Allah'ın bir de ismi vardı. Neydi? Muiz. Muiz, dilediğine izzet ve kuvvet veren, ilimde yükselten. Çünkü izzet ancak Allah'a aittir. Ve izzet onun elçisine, peygamberine ve iman eden müminlere aittir. Sen dünyada da ahirette de izzet istiyorsan o peygamberlerin, o peygamberin yolundan yürü ki sen bu her iki e, halden de uzak olasın. Allah bizi o aziz ettiği kullarından eylesin. Sakın sen zalimler topluluğundan olma. Sakın sen Allah'a isyan eden, müminleri zora düşüren, müminleri sıkıntıya boğan zalimlerden olma. Çünkü Allah herkese hidayetini açmıştır. Ancak tövbe etmeyen zalimler Allah'ın hidayetinden uzak olurlar. Ve ancak iman etmeyen kafirler Allah'ın hidayetinden uzak olur. Ancak fasıklar, tövbe etmeyen fasıklar Allah'ın hidayetinden uzak olur. Bizde şöyle bir şey var. O, o hidayet etmediyse ne yapalım? Onun hidayet etmemesi kulun fiiliyatından, kulun davranış biçimindendir.